Bu yapılmasın diye mücadele ediyoruz. Saniye saniye kararıyoruz. Saniye saniye kararıyoruz.
Bugün TV reji odasındayız, ana kumandadayız.
Hangisi?
SD yayın.
HD.
SD.
Ha,
işte duruyor.
Şu an yayınları birer birer devreden çıkarıyorlar.
Dışarıdan üzerine şey çıkıyorlar. Taşıyıcı çıkıyorlar.
Uydunun üzerine taşıyıcı mı çıktılar?
Taşıyıcı çıkıyorlar, ondan dolayı.
Uydunun üzerine başka bir kanal şeyi girdi.
O yayını görebiliyor muyuz? Neyi bastı?
Yaptılar yani. Uydunun üzerine mi?
Korsan yayın bastı.
Korsan yayın
Korsan yayın basıyorlar uydunun üstüne.
Yani Kanal Türk'ün bugünün yayına çıktığı sinyalin yerine başka bir sinyal basıyorlar.
Muhtemelen kamu spotu o da.
Yani aslında buraya girmeye beceremediler.
Tabii giremediler. Başka
Şu an internet yayınımız var.
Görüyorsunuz. Bu kayyum heyeti hukuksuzdur. Bu kayyum heyeti Ticaret Sicil Gazetesi'nde kayyum heyeti olarak atandıklarını
Hukuksuz kayyum heyeti. Şu an ana kumandada Bugün TV Genel Yayın Yönetmeni Tarık Toros yayını devam ettirmeye çalışıyor çok zor şartlarda.
hukuksuz talimat veriyorlar.
Çalışacağız. Özellikle mesai arkadaşlarıma söylüyorum. Sizler militan değil, bu kurumun çalışanlarısınız. Biz de kayyum olarak bu kuruma atanan, yönetimi devralan, tekrar yeni bir karara kadar burayı yönetmeye çalışacak arkadaşlarız.
Kestiler yayını. Bir HD yayını kestiler. Bir tane kanalı düşürdüler. HD diye başka bir hani şimdi teker teker indiriyor. Korsan basıyor.
Alo. Buyurun. Uplink'i kapatıyoruz diyor. Kayyum aldığımız kararla uplink'i kapatıyoruz diyor.
Ne olur ne olmaz. Kapıyı kilitleyin.
Kapıyı kilitleyin. Yönetim kurulu olarak kararı aldık diyor. Yani
Kararı göstermiyor.
Kayyum kurumları yaşatması gereken, yapıdır ama yayın karartıyorlar. İnanılır gibi değil.
Fevri olarak
Biraz sessiz, biraz sessiz.
Sağına soluna polis alarak İpek Medya Grubu binasında sinyalini kapatıyor.
Biz karar aldık, kapatıyoruz.
Saniyeler içerisinde kararıyoruz. Karar gösterilmiyor. Hiçbir karar gösterilmiyor.
Karar gösterilmiyor. Yayınımızı karartıyorlar.
Kanal Türk ve Bugün TV kararıyor sevgili Ama siz enseyi karartmayın.
Canlı yayında bir medya darbesine şahit oluyor ülke.
Türkiye kararmayacak. Bütün bunların üzerine çok güçlü bir toplum inşa edilecek. Bütün bunların üzerine çok güçlü bir toplum inşa edilecek.
Şu anda moral veriyor.
Kanal Türk ve Bugün TV kararıyor. Fakat siz enseyi Siz enseyi
İnternet duruyor mu? İnternet duruyor mu?
İnternet duruyordu.
karartmayın. Bütün bu olan bitenin üzerine çok güçlü bir toplumu Gönül gönüle inşa
Bir tek Web TV kaldı galiba.
Bir tek Web TV.
Bir tek Web TV.
Abi işe aklına
Türkiye kararmayacak.
Arkadaşlar sessiz.
Kanal Türk Bugün TV kararsın. Varsın Kanal Türk Bugün TV'ye gelen Hakkı olmayan, hukuku olmayan, ataması yapılmamış, kanunen eksik olmayan yetkiyi yok hükmündeki bir kayyum heyeti bir yetki kullanıyor. Olmayan yetkiyi kullanıyor. Varsın yapsınlar. Bir havuz grubuna bağlı olarak çalışıp oradan geliyorlar ve o bantlarla geldiler. Çalıştıkları Turkuaz grubu, yani Sabah ATV grubundan getirdikleri bantları yayına vermeye çalışıyorlar.
Yayın çıkışı kaldı.
Oradan teknik görevliler falan getirmek suretiyle yayını baskılamaya çalışıyorlar.
Gitti değil mi? Evet, Sabah grubundan getirdikleri yayın kasetleri yayına sokuyorlar.
Kayyum heyeti hukuksuzdur, yok hükmündedir. Polislerin İpek Medya baskını hukuksuzdur, yok hükmündedir. Bütün bu işe tepeden tırnağa dahil olan, müdahil olan, sorumluluğu olan herkes şu anda yaptıkları uygulamalardan dolayı ağır cezalarla hesap vereceklerdir. Gerek kamuoyu önünde, gerek sivil toplum önünde, gerek medya piyasasında ve elbette gerekse yargı dünyasında.
D-Smart da mı düştü?
Efendim.
Evet, D-Smart yayını da düştü. Şu an sadece webde kaldı.
Sadece web yayını. Birçok insan internetten izliyor aslında.
Hı? Tamam.
Uyduyu şu an
Tamam.
Ben de. Ben de internetten.
Tamam, tamam. Tamam. Evet, yayınımız devam ediyor. Yavaş yavaş uydudan şeyler kapatılıyor. Fakat yayınımız internetten devam ediyor. Belli mecralardan devam ediyor.
Evet, Bugün TV'yi internetten, webten şu anda izleyebilirsiniz.
Biz son sinyal kaybolana kadar bu işe
Ekran karardı.
YouTube'da da canlı yayınımız var.
devam edeceğiz.
YouTube'da da canlı yayınımız var.
Bütün webde yayınımız devam ediyor.
Oradan da izlenebilir.
YouTube'da kesilmiştir.
Uyduda hangi platformlarda varız yokuz artık bilemiyorum.
Gitmiş midir? Uydudan mı alıyor? Uydudanmış, o da gitmiş.
Ama
YouTube'u da almışlar.
YouTube'u da kaybettik.
benim önümdeki ekranlardaki sinyal gidene kadar, benim önümdeki ekranlardaki sinyal kararana kadar ben yayın yapmaya sürdüreceğim.
Ne güzel. Türkiye seyretsin bu medya darbesini. Bakalım bu medya darbesi son darbe mi olacak?
Çünkü bu benim yasal hakkım. Ben bu kanalın sorumlusuyum ve bu sinyali havada tutmam gerekiyor. Kamu adına habercilik yapmam gerekiyor ve kendi arzu halimi kamuoyuyla paylaşmam gerekiyor.
Kayyum heyeti yaşatması gereken kurumu öldürmeye gelmiş, yok etmeye gelmiş.
Kanal Türk Genel Müdürü Murat Uzun'la yan yana oturuyoruz ve her iki kanalın genel müdürü olarak biz kanundan, yasadan gelen hakkımızı sonuna kadar, önümüzdeki ekranlar kararana kadar kullanmakta kararlıyız.
Yazık, gerçekten çok. Şu anda ana kumandada Reji'de, Bugün TV'de kanalın son anlarına
Devam edeceğiz.
Yabancı Mars'a uydu atarken bakıyor öyle ekranlara, biz böyle
şahitlik ediyoruz.
Evet, devam edeceğiz.
bakıyoruz.
Uyduda kararmalar olduğuna dair laflar geliyor. Gene bu kayyum yöneticilerin geldikleri grup olan Turkuaz grubundan, Sabah ATV grubundan ATV'ye ait kasetleri, bantları getirdikleri ve oradan yayına geçtikleri yolunda açıklamalar geliyor. Sinyalimiz havada, bir biçimde yayındayız ve Gücümüzün yettiğince son sinyalde gidene kadar bunu sürdüreceğiz. Arkadaşlarımızla buradaki nöbetimiz devam ediyor. Teknik sorumlularımız, reklam yöneticilerimiz, Kanal Türk Genel Müdürü Murat Uzun, Millet Gazetesi Genel Yayın Müdürü Değer Özergün, Art Direktörümüz Sertaç, Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri burada görebildiğimi söylüyorum. Program müdürümüz, herkes bir biçimde teknik sorumlularla beraber ana kumandada daracık bir alana sıkışmış durumdayız. Bu daracık alanda sesimiz kesilene kadar, görüntülerimiz kararana kadar çıkmıyoruz. Buradayız. Yayının hakkını koruyoruz. Sorumluluğumuzun gereğini yerine getiriyoruz. Türkiye şu yaşananları hak etmiyor. Şu görüntüleri hak etmiyor. Çetin Altan, ben ülkeme demokrasinin geldiğini göremeden gidiyorum dedi ama biz onun yarı yaşındayız neredeyse. Biz ülkemize demokrasinin geldiğini görmeden ölmek istemiyoruz ve inşallah Allah nasip eder ömrümüz olursa ülkemize demokrasinin geldiğini göreceğiz. Hukukun tüm alanlarda hükümferma olduğunu göreceğiz. Özgürlüklerin esas alındığını göreceğiz. Avrupa Birliği kriterlerinin hayatın her sahasında tatbik edildiğini göreceğiz. Sivil, demokratik bir anayasa göreceğiz. Ve bu anayasaya uyulduğunu da göreceğiz. Bu anayasanın ulu
Geliyorlarmış, geliyorlar.
Evet,
orta çiğnenmediğini de göreceğiz.
şu anda reji odasına geliyor.
Buraya geldiklerini söylüyorlar.
Evet.
Reji odasına girmeye çalıştıklarını söylüyorlar.
Polisler şu anda reji odasına giriyorlar.
Yayına devam ediyoruz. Gücümüz yettiğince devam edeceğiz. Bir biçimde sesimizi kesebilirler. Ama belki bunlar son sözlerimiz olabilir ama daha sözümüz bitmedi. Bu mecra olmaz, başka bir mecrada devam ederiz. Erzincan Can TV gibi pek çok yerel kanaldan gelin bizim platformumuzdan yayın yapın önerileri oldu. Bengi Türk'ten oldu. Bengi Türkçe arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Pek çok uydu yayın platformundan, uydu yayınından, uydu televizyonundan talepler oldu. Gelin burada yapın yayınınızı diye. Bu çağrılar bizim için mukaddestir.
O kadar kötü. Tamam, tamam.
Dimdik duruyoruz ama dimdik duruyoruz ama
Tamam.
Evet, şu anda polis kapıda.
kapıdalar, sivil polisler kapıdalar.
Bu arada kameramanımız Ünal'ı tartakladılar.
Polisler kapıya geldi. Reji odasının kapısına dayandılar şu anda.
Kendisi yaralandı ve hastaneye doğru yolculuk halinde.
Ben de bir şey söyleyeceğim. İstemiyorum. Tarık Toros görevden alındı dedi. Gösterir misiniz dedim. Hiçbir belge, hiçbir konuda olmadığı gibi bunda da gösterilmedi. Biz bir belgesiz bir giriş, belgesiz bir gidiş. Bu kadar net. Hiçbir şey görmedik. Hiçbir hukuken tatmin olabileceğimiz herhangi bir belge ya da herhangi bir başka bir şey görmeden İki gün geçirdik.
Hiçbir belge göstermediler.
Şu an rejinin kapısında polis bekliyor.
Ne yetki belgelerini gösterebildiler, ne bir tebligat gösterebildiler.
Biz içerideyiz.
Şu anda da bizim anayasadan gelen, kanundan gelen yetkimizi
Evet, şu anda kapıdalar. Kapıyı zorluyor. Rejinin kapısı şu anda kırılıyor. Evet.
Açın, açın.
Türkiye bunları görsün bak. Rejinin silahla geldiler. Evet.
sınırlamaya geldiler.
Evet, silahlarla şu anda reji basıldı.
Biz anayasadan kaynaklanan hakkımızı sonuna kadar kullanmak için buradayız.
Evet. Kayyum da geldi. Evet, malum polis de geldi.
Burada polislerin hangi yetkiyle yayın yaptığı
Evet.
Tarık Bey lütfen.
öyle bir gerekçe yok. Kayyum heyeti de yasal olarak almadığı yetkiyi kullanıyor.
Evet, bizi dışarı çıkarıyorlar şu anda.
Şu anda reji odasında bizim yayın yapmamız
Yayını kesiyorlar. Kayyum yayını kesmeye gelmiş. Kurumu yaşatmaya değil, yok etmeye gelmiş. Evet, medya darbesi şu anda bir kez daha uygulanıyor.
bize bir kağıt, bize bir talimat gösterilmiyor.
Tarık Bey de lütfen.
Bize bir kağıt, bize bir talimat gösterilmiyor.
Kameraları indir, kameraları indir.
Gösterilmiyor.
Şu anda yönetimin size gösterdiği.
Bu yönetim, bu kayyum heyeti yasal değildir. Bu kayyum heyeti
Tamam, ittirme ya. İttirmeyin.
heyeti
Yapamazsın. Dar bir alandayız arkadaşlar.
Öyle yapamazsın.
Biraz sakin, dar bir alandayız.
Öyle yapamazsın. Öyle yapamazsın.
Ya bu şekilde olmaz, dar bir alandayız. İnsanları öldürürsünüz.
Kameraya zarar vermeyin kamerayı.
Biraz sakin yaptırır mısın lütfen bak. Bu olmaz bu şekilde ama. İnsanlar ölür burada.
Kamerayı bırakır mısınız?
Bırakın. Bırakın. İnmiyor tamam. Çıkıyoruz tamam.
Kamerayı bırakır mısınız lütfen?
Ya reji odasına resmen baskın ya.
Emniyet alıyoruz arkadaşlar. Görevli arkadaşlar.
Sadece bu arkadaş kalsın. Kamerayı yönetime
Buyurun.
Siz de arkadaşlar.
Tamam.
Atın onu, bina dışına atın. Buyurun. Buyurun dışarı. Elli kamerayla çekim yapıyor. Hanzo.
Yani kayyum kurumları yaşatması gereken,
Yönetim kurulu kararı göstermiyor. Yönetim kurulu kararı göstermiyor. Hiçbir şey göstermeden, yetki belgemeyerek tamamen
yapıdır ama yayın karartıyorlar. İnanılır gibi değil.
fevri olarak polis gücüyle sağına soluna polis alarak İpek Medya Grubu binasında
Biraz sessiz, biraz sessiz.
Biz karar aldık, kapatıyoruz diyor.
uplink sinyalini kapatıyor. Saniyeler içerisinde kararıyoruz. Karar gösterilmiyor. Hiçbir karar gösterilmiyor.
Karar gösterilmiyor.
Evet.
Yayınımızı karartıyorlar.
Kanal Türk ve Bugün TV kararıyor sevgili seyirciler.
Evet, canlı yayında bir medya darbesine şahit oluyor ülke.
Ama siz enseyi karartmayın. Türkiye kararmayacak. Bütün bunların üzerine çok güçlü bir toplum inşa edilecek. Bütün bunların üzerine çok güçlü bir toplum inşa edilecek.
Evet, Tarık Toros şu anda moral veriyor.
Kanal Türk ve Bugün TV kararıyor. Siz enseyi karartmayın.
İnternet duruyor mu? İnternet duruyor mu?
Siz enseyi karartmayın.
İnternet duruyordu.
Bütün bu olan bitenin üzerine çok güçlü bir toplumu el ele, gönül gönüle inşa
Bir tek Web TV kaldı galiba.
Bir tek Web TV şu
edeceğiz.
Bir tek Web
anda.
Birlikte yapacağız bunu.
TV.
Türkiye kararmayacak.
Arkadaşlar sessiz.
Varsın Kanal Türk Bugün TV kararsın. Varsın Kanal Türk Bugün TV'ye gelen Hakkı olmayan, hukuku olmayan, ataması yapılmamış, kanunen eksik olmayan yetkiyi yok hükmündeki bir kayyum heyeti bir yetki kullanıyor. Olmayan yetkiyi kullanıyor. Varsın yapsınlar. Bir havuz grubuna bağlı olarak çalışıp oradan geliyorlar ve o bantlarla geldiler. Çalıştıkları Turkuaz grubu, yani Sabah ATV grubundan getirdikleri bantları yayına vermeye çalışıyorlar.
Yayın çıkışı gitti değil mi?
Oradan teknik görevliler falan getirmek suretiyle yayını baskılamaya çalışıyorlar.
Evet. Sabah grubundan getirdikleri yayın kasetleri yayın.
Kayyum heyeti hukuksuzdur, yok hükmündedir. Polislerin İpek Medya baskını hukuksuzdur, yok hükmündedir. Bütün bu işe tepeden tırnağa dahil olan, müdahil olan sorun Avrupa Birliği kriterlerinin hayatın her sahasında tatbik edildiğini göreceğiz. Sivil, demokratik bir anayasa göreceğiz. Ve bu anayasaya uyulduğunu da göreceğiz. Bu anayasanın ulu
Geliyorlarmış, geliyorlar.
Evet,
orta çiğnenmediğini de göreceğiz.
şu anda reji odasına geliyor.
Buraya geldiklerini söylüyorlar.
Evet.
Reji odasına girmeye çalıştıklarını söylüyorlar.
Polisler şu anda reji odasına giriyorlar.
Yayına devam ediyoruz. Gücümüz yettiğince devam edeceğiz. Bir biçimde sesimizi kesebilirler. Ama belki bunlar son sözlerimiz olabilir ama daha sözümüz bitmedi. Bu mecra olmaz, başka bir mecrada devam ederiz. Erzincan Can TV gibi pek çok yerel kanaldan gelin bizim platformumuzdan yayın yapın önerileri oldu. Bengi Türk'ten oldu. Bengi Türkçe arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Pek çok uydu yayın platformundan, uydu yayınından, uydu televizyonundan talepler oldu. Gelin burada yapın yayınınızı diye. Bu çağrılar bizim için mukaddestir.
O kadar kötü. Tamam, tamam.
Dimdik duruyoruz ama dimdik duruyoruz ama
Tamam.
Evet, şu anda polis kapıda.
kapıdalar, sivil polisler kapıdalar.
Bu arada kameramanımız Ünal'ı tartakladılar.
Polisler kapıya geldi. Reji odasının kapısına dayandılar şu anda.
Kendisi yaralandı ve hastaneye doğru yolculuk halinde.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
İstemiyorum. Tarık Toros görevden alındı dedi. Gösterir misiniz dedim. Hiçbir belge, hiçbir konuda olmadığı gibi. Bunda da gösterilmedi. Biz bir belgesiz bir giriş, belgesiz bir gidiş. Bu kadar net. Hiçbir şey görmedik. Hiçbir hukuken tatmin olabileceğimiz herhangi bir belge ya da herhangi bir başka bir şey görmeden iki gün geçirdik.
Hiçbir belge göstermediler.
Şu an rejinin kapısında polis bekliyor.
Ne yetki belgelerini gösterebildiler, ne bir...
Biz içerideyiz.
Bu yapılmasın diye mücadele ediyoruz. Saniye saniye kararıyoruz. Saniye saniye kararıyoruz.
Bugün TV reji odasındayız. Ana kumandadayız.
Ne gitti? Hangisi?
SD yayın gitti.
HD.
SD.
Ha,
İşte duruyor.
Şu an yayınları birer birer devreden çıkarıyorlar.
Dışarıdan üzerine şey çıktılar. Taşıyıcı çıktılar.
Uydunun üzerine taşıyıcı mı çıktılar?
Taşıyıcı çıktılar ondan dolayı.
Uydunun üzerine başka bir kanal şey girdi.
O yayını görebiliyor muyuz? Neyi bastılar?
Nasıl yaptılar yani?
Ha?
Uydunun üzerine mi?
Korsan yayın bastılar şu an.
Korsan yayın basıyorlar.
Korsan yayın basıyorlar uydunun üstüne.
Yani Kanal Türk'ün bugünün yayına çıktığı sinyalin yerine başka bir sinyal basıyorlar.
Muhtemelen kamu spotu o da.
Yani aslında buraya girmeye beceremediler.
Yok ya, spotu değil.
Evet.
Tabii tabii giremediler.
Çok iyi oldu.
Başka yoldan
Şu an internet yayınımız var.
Şu anda kayyum heyetini görüyorsunuz. Bu kayyum heyeti hukuksuzdur. Bu kayyum heyeti Ticaret Sicil Gazetesi'nde kayyum heyeti olarak atandıklarını yayınlamamışlardır.
Evet, hukuksuz kayyum heyeti. Şu an ana kumandada Bugün TV Genel Yayın Yönetmeni Tarık Toros yayını devam ettirmeye çalışıyor çok zor şartlarda.
Hukuksuz talimat veriyorlar.
Arkadaşlar biz birlikte çalışacağız. Özellikle mesai arkadaşlarıma söylüyorum. Sizler militan değil, bu kurumun çalışanlarısınız. Biz de kayyum olarak bu kuruma atanan, yönetimi devralan, tekrar yeni bir karara kadar burayı yönetmeye çalışacak arkadaşlarız. Rica ediyoruz. İşleri zorlaştırmadan hem memur arkadaşların hem bizim birlikte çünkü çalışacağız,
Kestiler yayını. Bir HD yayını kestiler. Bir tane kanalı düşürdüler.
Öyle mi? Hangisi düşürdü?
oturacağız, tekrar düzen çıkaracağız.
HD diye başka bir hani şimdi teker teker indiriyor.
Bir an önce
Korsan basıyor üstüne.
Şu an biz
Alo. Buyurun.
Uplink'i kapatıyoruz diyor.
Evet.
Kayyum aldığımız kararla uplink'i kapatıyoruz diyor.
Kapıyı kilitleyin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
Hı?
Kapıyı kilitleyin.
Kapıyı kilitleyin.
Görmeniz gerekmiyor. Biz yönetim kurulu kararı aldık.
Yönetim kurulu olarak kararı aldık diyor.
Kararı göstermiyorlar.
Laflar geliyor. Gene bu kayyum yöneticilerin geldikleri grup olan Turkuaz grubundan, Sabah ATV grubundan ATV'ye ait kasetleri, bantları getirdikleri ve oradan yayına geçtikleri yolunda açıklamalar geliyor. Sinyalimiz havada, bir biçimde yayındayız ve gücümüzün yettiğince son sinyalde gidene kadar bunu sürdüreceğiz. Arkadaşlarımızla buradaki nöbetimiz devam ediyor. Teknik sorumlularımız, reklam yöneticilerimiz, Kanal Türk Genel Müdürü Murat Uzun, Millet Gazetesi Genel Yayın Müdürü Değer Özergün, Art Direktörümüz Sertaç, Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri burada görebildiğimi söylüyorum. Program müdürümüz, herkes bir biçimde teknik sorumlularla beraber ana kumandada daracık bir alana sıkışmış durumdayız. Bu daracık alanda sesimiz kesilene kadar, görüntülerimiz kararana kadar çıkmıyoruz. Buradayız. Yayının hakkını koruyoruz. Sorumluluğumuzun gereğini yerine getiriyoruz. Türkiye şu yaşananları hak etmiyor. Şu görüntüleri hak etmiyor. Çetin Altan, ben ülkeme demokrasinin geldiğini göremeden gidiyorum dedi ama biz onun yarı yaşındayız neredeyse. Biz ülkemize demokrasinin geldiğini görmeden ölmek istemiyoruz ve inşallah Allah nasip eder ömrümüz olursa ülkemize demokrasinin geldiğini göreceğiz. Hukukun tüm alanlarda hükümferma olduğunu göreceğiz.
Özgürlüklerin esas alındığını göreceğiz. Avrupa Birliği kriterlerinin sorumluluğu olan herkes şu anda yaptıkları uygulamalardan dolayı ağır cezalarla hesap vereceklerdir. Gerek kamuoyu önünde, gerek sivil toplum önünde, gerek medya piyasasında ve elbette gerekse yargı dünyasında.
D-Smart da mı düştü?
Efendim.
Evet, D-Smart yayını da düştü. Şu an sadece webde kaldı.
Sadece web yayını. Birçok insan internetten izliyor
Tamam.
Uyduyu.
aslında.
Tamam.
Ben internette seyrettim. Ben de internetten
Tamam, tamam. Tamam.
Yayına göre.
Evet, yayınımız devam ediyor. Yavaş yavaş uydudan şeyler kapatılıyor. Fakat yayınımız internetten devam ediyor. Belli mecralardan devam ediyor.
Evet, Bugün TV internetten, webten şu anda izleyebilirsiniz.
Biz son sinyal kaybolana kadar bu işe
Ekran karardı.
YouTube'da da canlı yayınımız var.
devam edeceğiz.
YouTube'da da canlı yayınımız var.
Bütün webde yayınımız devam ediyor.
Oradan da izlenebilir.
YouTube'da kesilmiştir.
Uyduda hangi platformlarda varız yokuz artık bilemiyorum.
Gitmiş midir o? Uydudan mı alıyor? Uydudanmış, o da gitmiş.
Ama
YouTube'u da almışlar.
YouTube'u da kaybettik.
benim önümdeki ekranlardaki sinyal gidene kadar, benim önümdeki ekranlardaki sinyal kararana kadar ben yayın yapmaya sürdüreceğim.
Ne güzel. Türkiye seyretsin bu medya darbesini. Bakalım medya darbesi son darbe mi olacak?
Çünkü bu benim yasal hakkım. Ben bu kanalın sorumlusuyum ve bu sinyali havada tutmam gerekiyor. Kamu adına habercilik yapmam gerekiyor ve kendi arzu halimi kamuoyuyla paylaşmam gerekiyor.
Kayyum heyeti yaşatması gereken kurumu öldürmeye gelmiş, yok etmeye gelmiş.
Kanal Türk Genel Müdürü Murat Uzun'la yan yana oturuyoruz ve her iki kanalın genel müdürü olarak biz kanundan, yasadan gelen hakkımızı sonuna kadar, önümüzdeki ekranlar kararana kadar kullanmakta kararlıyız.
Yazık, gerçekten çok. Şu anda ana kumandada, rejide, Bugün TV'de kanalın son anlarına
Devam edeceğiz.
Yabancı Mars'a uydu atarken bakıyor öyle ekranlara, biz böyle
şahitlik ediyoruz.
Evet, devam edeceğiz.
bakıyoruz.
Uyduda kararmalar olduğuna dair